Evet vatan bilgisayar. Cep telefonu fiyatlarına şöyle bir göz atıyoruz. Bakalım vatan bilgisayarda bugün cep telefonu fiyatları kaç paradan satılıyor. Şöyle bir göz atalım. iPhone 14 Pro 1 TB 83.000 TL. iPhone 14 Pro 1 TB 83.000 TL. iPhone 15 512 GB akıllı telefon 69.000 TL iPhone 15 Plus, 512 GB akıllı telefon, 69.000 TL. Samsung Galaxy Z Fold, 512 GB, 68.000 TL. Samsung Galaxy Z Fold, 256 GB, 5000 TL. Samsung Galaxy Z Fold, 512 GB akıllı telefon, 68.000 TL. Samsung Galaxy Z Fold, 256 GB, 65.000 TL iPhone 15 512 GB akıllı telefon 61 TL. iPhone 14 Plus 512 GB akıllı telefon 62000 TL. iPhone 15 512 GB akıllı telefon 62000 TL. iPhone 14 Plus 512 GB akıllı telefon 62000 TL. iPhone 14 Plus 512 GB akıllı telefon 62000 TL. iPhone 15 Plus 128 GB akıllı telefon 57000 TL. Galaxy S23 Ultra 57.000 TL Samsung Galaxy S23 Ultra 512 GB akıllı telefon 57000 TL iPhone 14 512 GB akıllı telefon 57000 TL iPhone 14 512 GB akıllı telefon 57000 TL Samsung Galaxy S23 Ultra 256 GB 54000 TL iPhone 14 Plus 256 GB akıllı telefon 51000 TL iPhone 14 Plus 256 GB akıllı telefon 51.000 TL. iPhone 13 512 GB akıllı telefon 49.000 TL. iPhone 13 512 GB akıllı telefon 49.000 TL. iPhone Samsung Galaxy Z Flip 512 GB 48.000 TL. iPhone 14 Plus 128 GB 47.000 TL. Samsung Galaxy Ultra S22 47.000 TL. Samsung Galaxy Z Flip 5 256 GB 45.000 TL. iPhone 13 mini 256 GB 41.000 TL. iPhone 13 256 GB 40.000 TL. Samsung Galaxy S22 Ultra 40.000 TL.